Merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Online Kafa Topu beşinci bölümünü oynuyoruz. Hemen başlayalım. on iki galibiyet, üç mağlubiyet, beş beraberlik, yirmi sekiz puandayız. <coughs> Özür dilerim. Online arkadaş yok. Beni arkadaşlarınıza ekleyip sizinle maç yapabiliriz. Her video çektiğimde arkadaşlara bakıyorum. Eğer online olan varsa istek atarım. Kabul ederlerse edersiniz. Etmezseniz de yapacak bir şey yoktur. Başlayalım. En son dördüncü bölümde Online Topu Off Like oynadık herhalde. iki bin beş yüz liralık ödüllü oyunu. altıda mı yedide mi ne kalmıştık. Onun devamı bir iki güne gelir. Ya bir iki güne geleceğini sanmıyorum. Bir gün anca. Herkes videosunu bir haftada, her YouTube kanalında videosunu bir haftada birer tane video çekiyor. Minecraft, Clash of Minecraft, Clash of Clans, Story Mode da herkes öyle video bir hafta çekiyor. Ben öyle videoları dört beş günde dört beş günde altı yedi tane çekerim. Bir kıramadı. Ayakkabıların bir sonraki bölümde özellikleri anlatmak istiyorum. Hemen bir video izleyelim.
Karıştırdım bir ara. <clears throat> Karıştırdım bir ara. Abi adam kaydan çıkmıyor ki. Abi oha ya. Hack bu, yüzde yüz hack. Bittin. Skor nereden nereye geldi? Tam da goldü ha. Bir mağlubiyet daha aldık. altmış lira. He, rövanş oynarım salak.
Abi oha ya. Bu ne, yeniliyoruz hep. Ya. Evet arkadaşlar. Rakibimizi doksan sekiz yenmeye başardık. Güçlü bir rakipti. Artık böyle bir şey yaşamak istemiyorum.
Zaten en güçlüler diğer ligde elde oynuyor. İki buçuk, iki buçukluk, beş mil, beş milyarlık lıkta oynuyor. İki buçuk bin, beş bin, on binlerde oynuyor güçlüler. Yüz lirayı ne yapsın? Şanslı ha Pezo. Gerekirse kullanırız özel güç. <clears throat> Gerekirse kullanırız özel güç. Sorun yok yani. Nereye geliyorsun? Hayırdır? Kimin yarı sahasına geliyorsun sen? Anladık. Aldığım özel güçlere bak ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük online kafa topundan bu kadar. Bizi, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.